Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Haziran ayı meclis toplantısı Meclis Başkanı Ahmet Yaşar başkanlığında yapıldı.
Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Haziran ayı meclis toplantısı yapıldı. Toplantıya katılan KOSGEB Elazığ İl Müdürü Şaban Yaşa da KOSGEB destekleri hakkında meclis üyelerini bilgilendirdi. Toplantıda tarihe not düşecek hizmetler yapıldığını belirten ETSO Meclis Başkanı Ahmet Yaşar, Elazığ Teknova OSB, Tarıma Dayalı Besi İhtisas OSB, Karakoçan Palu Kovancılar Karma OSB, Karakoçan Tarıma Dayalı Besi OSB, Jeotermal Kaynaklı Sera OSB, İhtisaslaşmış Küçük Sanayi Siteleri, Fuar ve Kongre Merkezi, tarımsal ve hayvansal ürünlerin ekonomik değer haline getirilmesi hedefiyle kurduğumuz kooperatifler, elimizin çok önemli bir eksikliği olan çok ortaklı yapılara model olacak biyoenerji yatırımımız olan enerji e-ticaret şirketimiz olan Hepsi burada Elazığ odamızın bir ticaret kampüsüne dönüştürülmesi girişimleri kararlılıkla devam ettirilmiş ve bugün çok önemli mesafeler kat edilmiştir dedi.